Evet, başlıyorum ben. Gökleri ve yeri ve ikisi arasındakileri hak üzere yarattım. Yani onları yalnız görün diye değil, sizin görmediğiniz mana ve baki olan bir hikmet için yarattım. Ayetinin tefsiri. Hiçbir ressam var mıdır ki yaptığı resmi hiçbir menfaat ümidi gözetmeden yalnız resim yapmak için yapsın? Her resim yapmak için yapar. Hem de uluların, büyüklerin bir vesileyle kaderlerinden kurtulmasını ister. Hiçbir testici yoktur ki içine su konmasını düşünmeden testisini sırf testi yapmak için yapsın. Hiçbir hattat yok ki özene bezene yazdığı yazıyı yalnız yazısını, yazısının güzelliğini göstermek için yazsın da okumak için yazmasın. Görünen suret gayb alemindeki surete delalet eder. O da başka bir gayb suretinden vücut bulmuştur. Böylece bunları görüşünün miktarınca ta 3. 4. 10. surete kadar say dur. Açıklayacak mısın? Kardeşim devam edeyim mi?
Yani kardeşim Allah'ın izniyle yani diyor her şey diyor yaratılmasının bir sebebi var. Yani bir sebepsiz bir şekilde o ressam çizmiyor. Veyahut da sebepsiz şekilde o çamurdan o küpü yapmıyor.
Evet.
Yani bir sebebi var, bir amacı var diyor yani.
Evet, yapanı.
Bu dünyada kainatın da Cenab-ı Allah yaratmışsa bir sebeple yaratmış. Hani şöyle derler. Dünyadaki içindekiler insanlar için yaratıldı. Yani Adem için yaratıldı. Adem ise benim için yaratıldı.
Evet.
Yani sebepler zinciri içinde bunlar böyle birbirine. Hiçbir şekilde sebepsiz değil. Yani bu Darwinciler diyor ki işte sebepsiz dünya birbirine toparlandı, etti, birbirine girdi, yaratıldı.
Kesinlikle.
Bir sebepsiz yaratıldık diyorlar, haşa. Bir sebep zinciri içinde yaratıldı her şey. Yani hani diyor Cenab-ı Allah, ben diyor dünyayı sizin için yarattım.
Kesinlikle.
Yani Allah'a tabi olanlar için yarattım. Sizi de benim için yarattım. Siz de bana tabisiniz. Bana ibadet edin.
Evet.
Beni anın diye yarattım. Cenab-ı Allah bizim de yaratmasının sebebi kendisini anmamız için yarattı. Cenab-ı Allah Teala.
Tabii. Devam ediyorum.
Buyurun kardeşim.
Gözünü böylece etraftan ileriye çevir de ta karşındakini mat edip oyunu kazanıncaya dek ne oyunlar oynayacaksın hepsini gör.
Merdiven basamaklarına çıkmak için önce birincisine sonra ikincisine basmak lazım. İkincisi de bil ki üçüncüsüne çıkmak için kurulmuştur. Böyle böyle merdivenin son basamağına kadar dama varırsın. Fakat kısa görüşlü adam ilk işten başka bir şey görmez. Aklı yerde yetişen otlara benzer. Yere mahkumdur. Gezmez, dolaşmaz. Kısa görüşlü de gezip dolaşmayı bilmediğinden aşağılık kişiler gibi sürünüp gider. Körler gibi Allah'a dayanıp adım atar. Savaşta Allah'a dayanmaktan ne fayda çıkar ki? Bu tavla oynayan acemilerin Allah'a dayanmasına benzer. Donup kalmamış olan keskin bakışlarsa ileriyi delip gider. Perdeleri yırtıp görür. <clears throat> Bu bakışa sahip olanlar 10 yıl sonra olacak şeyi şimdicik hem de gözleri ile görürler. Böylece herkes bakışı ve görüşü miktarınca gaybı da görür, geleceği de.
Yani acizane burada da kademelerden birinci merdiven, ikinci merdiven, üçüncü merdiven diyor. Mesela ilkokuldaki, lisedeki konuları anlayabilir mi? Anlayamaz.
Kesinlikle.
Lisedeki de üniversitedeki konuları anlayamaz. Bir anlatan olacak, bir izah eden olacak. Kademe kademe. İşte birinci ilkokulda kalanlar anlayacağı seviyede çevreyi analiz edebiliyor. Onun ötesine çıkamıyor. Yani ötesine çıkması Cenab-ı Allah Teala ona imkan, ilme kendini yönelir. İşte talip olur. Bu sefer lise kademesine çıkar. Lise kademesinde de aynı yerde kalırsa kendisi, yani çevresini, doğayı örnek vermiş mübarek. Liseden ben kardeşim okumayacağım üniversite. O bilgisi lise bilgisi kalır. Üniversite bilgisini alamaz. Talip olması lazım. Hani bir şey derler. Ya alim olursun, alim olursun veya onun talebesi olursun veya onu dinleyen olsun. Üçüncüsü olamazsın diyor. Üçüncüsü yok.
Doğru.
Yani ne diyor? Beşikten mezara kadar ilim öğrenin diyor. İlim Çin'de bile olsa gidin alın. İlim öğrendikçe ufkun açılıyor.
Evet, hadis-i şerif.
Aynı bir gemidesin. Gemi ne yapıyor?
Yani bir yelkenli gibi gemi olsun. Rüzgar estikçe ileriye seni götürür. Biraz daha rüzgar esiyor yine ileri. Bu sefer ufukları görmeye başlıyorsun. Okyanuslara geçiyorsun.
Tabii.
Yani o kıyıdan çıkmışsın gidiyor. E sen kıyıda kalsaydın kıyıyı görecektin.
Tabii.
Kıyıdan ötede bir şey yok diyecektin.
Daha fazlasını göremeyecekler.
Yani daha ileri. Ama en çok seviye, yüksek seviye söylüyor. Yani firaset deniyor ona da. Takva ve firaset. Firaset sahibi kalpteki olanı da okur. Mübarek. İleride olan.
Hı hı.
Hani Necip Fazıl Kısakürek'in bir lafı vardır. Ak sütün üzerinde ak kılı fark edecek firasette sahibi gençler istiyorum diyor.
Aynen.
O zaman ne yapıyor? Her şeyi analiz ediyor, doğruyu buluyor. Bir mübarek demiş ki ben diyor 30 sene hocamın yanında bulundum. Bir tek şey öğrendim. Ya diyorlar nasıl 30 sene bu sadece bir şey mi öğrendin diyorlar. Sadece 30 sene boyunca bir hocası bile buna şey koyuyor.
<laughs> Yani.
Yani benim yanımda bu kadar sene durdun benden sadece bir şey mi? Evet efendim diyor. Bir şey nedir? Doğru ve yanlışı öğrendim.
Aynen.
Bitti tamam diyor o zaman.
<laughs> Çok iyiydi.
Hepsini paketlemiş yani mübarek.
<laughs> Tabii.
Evet.
<laughs> Bayağı bir.
İşte burada da onu diyor. Açılır diyor, görür diyor ileri, yanlışı, artıyı, eksi. İşte bu firaset sahibi demek. Yani idrak sahibi demek yani.
Kesinlikle.
Mübarek.
Kesinlikle.
Evet. Buyur kardeşim.
Devam edelim. Gözün önünde ardında bir hali kalmadı mı bütün dünya dümdüz olur. Göz gayb levhini bile okur. Gözün ardına çevirdi mi varlığın başladığı zamandan itibaren bütün macera ve alemin yaratılışı gözüne görünür. Ön tarafa baktı mı mahşere kadar ne olacaksa onların ta hepsini gözünün önünde canlanır. Herkes gönlünün aydınlığı ve cilası nispetinde gaybı görür. Kim gönlünü daha fazla cilaladı ise daha ziyade görür. Ona daha fazla suretler görünür. Sen eğer bu anlık Allah lütfu dersen gönlünü arıtmaya muvaffak olmuş da onun vergisidir, onun lütfundandır. O çalışmada, o duada himmet miktarıncadır. Allah'ın bir adamı bir işe ayırması, bir işe koyması, dileği, isteği, ihtiyar ve iradeyi men etmek değildir ki. Fakat talihsize bir zahmet erdi mi o pılını pırtısını toplar, küfür ve isyan semtine çeker. Talihli birisine bir zahmet verdi mi o pılını pırtını da yakına çeker getirir.
Şimdi acizane burada birinci iki kademe. Şimdi diyor ki ben diyor ihsan ettiğim, yücelttiğim, yükselttiğim insan idrakını anlıyor. Bunu takva diyor ki müminle mümini ayıran takvadır. Takva. Yani bir derece var. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de ben diyor takva sahiplerine şey yapar. Takva Cenab-ı Allah'ın sevgisi ve muhabbetine celb olmuş. Tamam mı?
Hmm.
O öncelik. Başka bir şey yok kardeşim. Yani şu an mesela birisi bir deste parayı koysa şu iş hallolacak, bu da senin. Ama o öbür tarafta namaz var, ibadet var, Allah'ın işi var. Onu bir yere şöyle çeker, o işi halleder.
Evet.
Önce takva sahibi olan insanların idrakı da artar, anlayışı da artar. Bu da ihsandır. Yani bu şimdi binlerce kitap okumakla takva sahibi olamaz. Bu hal sahibidir. Yani Allah Teala onu imtihan eder. Küçük şeylerle, büyük şeylerle, tamam mı? Onları aşmıştır. Orada kanıtlamıştır. Cenab-ı Allah Teala da onları ihsanda eder. Yani doğruyu, yanlışı görür, ileriyi görür bak.
Evet.
Kıyameti görür diyor bak, kıyamette olacak. Ona gözüne perde gibi gelir. Aynı film gibi önüne geçer. Kıyamet kopmuş, etmiş, etmiş.
Tabi görür.
Bunun adı da tefekkür denir. Bak, tefekkür diyor.
Allah Teala dilerse.
Tefekkür bir yıl ibadetten daha sevap derler. Bir an tefekkür, yapılan tefekkürde.
Evet.
Yani tefekkür düşünmedir.
Tefekkür nedir peki?
Mesela neye düşünürsün? Ben mezara girdim. Beni kömdüler. Her şeyimi, malımı, mülkümü arkada bıraktım. Kıyamet koptu Allah. Herkes birbirine koşuşturuyor. Anne oğlundan kaçar. Baba oğlundan kaçar. Baba çocuk babasından kaçar gibi. Onu tefekkür eder. Tamam mı? Yani bu kıyametin celb olması, yıldızların birbirine çarpması gibi tefekkürünü eder.
Evet.
Ama bu devamlı tefekkür içinde. Her an tefekkür içinde.
Evet.
Yani kalbi Cenab-ı Allah'la beraber.
Oo.
Yani bu muazzam bir şey.
Derece.
Bu anlatılanlar herkesin farklı seviyesine göre kardeşim. Birisi tamam mı? Şeyle gider, Audi ile gider. Birisi Şahin'le gider. Ama aynı yolda gidiyor.
Evet.
İkisi nasıl gitmiş oluyor? Aynı yolda gidiyor. Audi'yle gidenle Şahin arabayla giden bir mi kardeş?
Değil tabi.
Ama aynı
Hedefe varıyorlar.
hedefe varıyor. Ama işte burada derece var.
Zaman.
Audi ile giden adam, yani dünyevi olarak bunu izah etmek istedim.
Tabi. Tabi. Tabi.
Audi işte o takvanın en yüksek seviyelerinde, tamam mı? Öyle zevk alıyor ki o konuda.
Tabi konforlu, rahat bir şekilde.
O da konforun şeyi, o Allah'ın maneviyatından zevk alıyor. Kardeşim hani bizi zenginlikten zevk alıyorsa o da maneviyattan alıyor. O da üst seviye derece onunki.
Evet.
Ee, Yani şimdi hatta şey derler, Allah-u Teala bir camide bir Hızır Aleyhisselam varmış mübarek. Hızır Aleyhisselam bakmış ki birisi hiç sohbet veriyor hoca. Güzel bir sohbet. Onun için gelmiş Hızır Aleyhisselam camiye o sohbeti de.
Vay.
Bakmış ki birisi de hiç alakası yok sohbeti. Ya böyle bir nimet varken demiş, sohbeti sen niye dinlemiyorsun demiş. Bir kere iki, üçüncü demiş ki bak demiş milletin içinde Hızır burada demiş. Seni burada herkes mahveder demiş. Hızır'ı bulduk diye demiş.
He.
Ya baktım demiş Levh-i Mahfuz'da bu Levh-i Mahfuz'da ismi geçmiyor. Sevenler. Sevenleri. Allah'ı sevenleri yani bir derece var. Sevenlerin derecesi bir derece. Takva dedi mi? Seviyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Allah Allah. Ya. Bu sefer Allah-u Teala arz ediyor. Ya Rabbi bu kim? Beni biliyor. Beni bilecek kadar bir dereceye varmış kişi ama diyor listede yok diyor seni seven. Diyor ki benim sevdiklerim onlar diyor.
He.
He. Benim sevdiklerim.
Ya.
Bak bir seven var, bir de Cenab-ı Allah'ın sevdiği var. Yani derece büyük derece bunlar.
Evet, güzel. Çok yüksek.
Hepsinin anlayışları da kademe kademe insanlar. Yani Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh anlayışı zirveymiş.
Evet.
Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh imanını bir kefeye koysan diyor, bütün insanların imanı bir kefeye, onunki ağır gelir diyor. Böyle bir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir konu anlatıyor Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Hazreti Ömer radıyallahu anh var. Dört halifeden bir tanesi var.
Evet.
Diyorlar ki ne anlattı? Valla ben bir şey anlamadım. Onun derecesinde anlattı.
Ne?
Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh derecesinde anlattı diyor mübarek.
<laughs> Yani.
Yani bu anlama, idrak ve şey çok farklı. Herkesin seviyesi, makamı, derecesi farklı farklı. Herkes kendi tarzınca anlar ama bunu da yükseltebilir.
Tabii bu da
Allah-u Teala bu yolu açmıştır.
evet, ben diyecektim onu. Yani çalıştıkça birçok şey gelişti gibi Allah yolunda bulundukça tabii.
Açmıştır. Evet. Ama bu ilimle olacak bir şeydir. Allah'ın lütfudur bu. Bak orada da geçiyor. Lütuftur bu diyor bak. Lütuftur.
Tabii.
Cenab-ı Allah'ın lütfudur. Şimdi namaz kılmak, şey yapmak, velhasıl bunlar herkes yapıyor. Ama lütuf sahipleri farklıdır.
Tabii onlar artık çalışarak, okuyarak olacak şeyler değil.
He, oradan değil, Cenab-ı Allah'ın torpiliyle gitmiştir yani. Bizim torpil muhabbeti var.
Vallahi evet.
Cenab-ı Allah'ın torpili.
<laughs> Ben devam edeyim, zaten az kaldı.
Buyurun.
Kötü yürekliler korkularından savaşa kaçma sebeplerini ele alırlar. Onlara yapışırlar. Cesur erlerse yine can korkusundan düşman saflarına hücum ederler. Bela ve can korkusu mihenktir. Onun içindir yiğitler tehlike anında korkaklardan ayırt edilirler.
Ha, şimdi de bu konu yine burada bir derece, kademe derece olarak koymuş.
Konumuz bitti. İlk.
Bunu niye örnek vermiş? Gerideki örnek gibi. Cesaretli insanlar ayrılırlar, öne geçerler. En zor, en zorluğu önüne geçip onlarla canını ortaya katarlar. Diğerleri işte bir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zamanında olmuş sahabe savaşta bir Medineli ön safta mücadele ediyor ama bu Müslüman değil. Şey değil.
Evet.
Ya diyorlar sen Müslüman değilsin ama çok cengaverlik yapıyorsun, öne girmiş. Ya diyor benim diyor Medine'de bahçelerim var. Bahçelerim için ben buradayım diyor.
<laughs> Mücadele ettim.
Şimdi onlar gelse bahçelerimi mahvedecekler diyor. Bak birisinin kısmına bak, bir mal var.
Evet.
Öbür tarafta bir sahabe var. Ön safta kılıç yapıyor. Ne malı var ne mülkü var. Allah için yapıyor.
Evet.
Bu cesaret. Bu şeyi var yani. Kahraman. Yani zaten bir anlıktır kahramanlık. Bir anlıktır. Diğerleri aman arkadan birisi cık cık vurur beni şey yapar korkusuyla öne doğru gider. Onlar böyle cılızdır.
Tabii.
Adımları yavaştır. Ama öbürleri son gaz ileriye doğru atarlar. Aman derler, şehit olabilir miyiz? Bu dereceye varabilir miyiz? Hepsinin bak kademesi çok farklı. Burada da kademe anlatıyor yani.
Kesinlikle.
İnsanlar diyor derecelidir diyor yani. Seçimleri vardır. Ona göre onlar bir kısımdadır. İşte onlar birinci sınıf, ikinci sınıf var, üçüncü. Onlar üçüncü sınıf işte. En zirve olanlar, kahramanlar.
Yukarıdalar, evet. Bunlar bayağı iyi. Tamam.
Allah rızası için El Fatiha.
Sohbetimiz bitti. Teşekkür ederiz.
Bismillahirrahmanirrahim.